Evet arkadaşlar, sabahtan beri kafam kazan gibi. Biraz nefes almam lazım. Beyin yan, yanıyor şu anda, yanıyor. Öyle böyle değil. Hadi bakalım, devam edelim.
Evet arkadaşlar. Oh, hava inanılmaz rüzgarlı bu arada. Çıktım. Gideyim. Hatta şöyle yapayım şunu. Evet, biraz daha uzatayım şöyle. Evet arkadaşlar. Çıktım bakalım, gideyim şöyle bir biraz idman yapayım. Evet arkadaşlar, kafam kazan gibi oldu. Öyle böyle değil. Neden mi kazan gibi oldu? Hemen konuya gireyim. Hindistan'da Expo'da bir organizasyon vardı. Bu organizasyonla bundan işte birkaç ay evvel bir toplantı yapıldı. O toplantıda sporcular bağlandı vesaire. İşte signature dediğimiz, yani imza ve fotoğraf günü vardı. Fotoğraf gününde de oldukça güzel bir etkinlik yapılacaktı. Aynı zamanda belli başlı markaların da ürünleri teşhir edilecekti. Yalnız maalesef ki Expo dedi ki biz aracı istemiyoruz. Biz promote istemiyoruz. İyi dedim, hiç problem yok. İstemeyin. E tabi bu süreçte ne oldu? Kendi kafalarına buyruk iş yaptılar. Kendi kafalarına buyruk iş yapınca ne oldu? İçlerinde patladı, neyse. Ne patladı diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi belli başlı her bir komitenin kendi kuralları, kendi organizasyon ritüelleri var. Ve bununla beraber de sporcuların da beklentileri var. Sözleşme gereği. Ve bununla beraber de bu sözleşmelerin üzerine de sevgili dostlar belli başlı işte prosedürler var diyeyim ben size. Neyse, buna uymadılar. Daha sonra birkaçına uymadılar. Hemen hemen hepsi tamamdı ama en önemlileri maalesef ki olmadı. Kime göre? Sporculara göre. Ve bunun için de sporcu özellikle gitmekten vazgeçti. Ee, zaten topu topu dört sporcu vardı. dört sporcunun dördü de fesih yolunu seçtiler. Burada organizatöre ne patladı onu söyleyeyim ben size kısacası. Özellikle otel rezervasyonları ve en önemlisi uçak bileti. Çünkü gelecek olan sporcu, Hindistan'a gidecek olan sporcular arkadaşlar Amerika'dan, bazıları Las Vegas'tan, ikisi Amerika bölgesinden gelecekti kısacası. Dört tane farklı bölgeden gelecek sporculardı. Özet bu. Neyse, uçak biletlerin kişi başı gidiş dönüş maliyeti bir tanesi sadece yedi bin dolar civarı, diğerleri on bin dolar civarı. Çünkü business class uçacaklar. Bu da apayrı bir nokta.
Evet, <laughs> bu uçak paraları patladı. Yani baktığınız zaman arkadaşlar kırk bin dolara yakın bir para. Artı otel rezervasyonları beraber ki onu organizatör kendi otellerini ayarlamıştır. Orada ufak bir kayıpla atlatır. Ama burada işte ön ödenen bir kapora var. Sporcular gelsin diye. O da ortalamada baktığın zaman işte beş bin dolara yakın bir para. O da yandı. Yani buradan baktığınız zaman elli beş bin dolar gibi bir para maalesef ki organizatöre kaçmış durumda. Neden? Arada bir promoter'ın oradaki organizasyona karışacağı ve o organizasyonda ufak tefek nüanslarla profesyonel bir etkinlik yapılabilmesi için birkaç dokunuşu esirgedikleri için. Çünkü neden? Biz yaparız, biz biliyoruz, bizim paramız var dedi, dedikleri için. Ya bu dünyanın her yerinde var arkadaşlar. Ciddi anlamda dünyanın her yerinde var. Ve yani çalışacakları promoter'a verecekleri beş altı bin dolardan kaçabilmek için elli beş bin, altmış bin dolar zarara girdiler. Yani diyecek tek bir lafım bile yok. Neyse, sporcular gitmedi. Gitmeyecekler de. Durum bundan ibaret. Ee, arkadaşlar şunu söylemek istiyorum bu videoda. Gerçekten dünyada böyle kendini bir şey zanneden, işte benim param var, pulum var, ben yaparım, ben öyle yaparım, ben böyle yaparım, ben şunu yaparım diyen çok insan var. Bakın, benim herkesin işine saygım sonsuz. Yani ne olursa olsun bir kişi para kazanabiliyorsa gerçekten ve üst düzey kazanabiliyorsa ilk önce isminden önce yaptığı işten dolayı saygıyı hak eder benim gözümde. Ama bir bakış açısı var ki bu kesinlikle es geçilemez, geçilmemeli de. Her işi bilenine emanet edeceksin. Ya bu ilk kere iki dört arkadaşım. Bunun başka bir yolu yok. Maalesef ki Türkiye'de de bu mental yapı söz konusu ve bu mental yapıdan dolayı ülkemiz bir çıt gitmiyor. Gitmeyecek de. Çünkü bizim ülkemizde de hatır gönül işi. Ne bileyim. Ee, ya kanka bak ben şu sporcuyu tanıyorum, getiririm. O gün fiyatlı da getiririm. Şöyle yaparız, böyle yaparız, <laughs> idare ederiz. Kafasında sadece emekli olmuş ya da aktif olarak yarışmayan ya da <laughs> tarihi geçmiş sporcuları getirirler. Ki getiriyorlar da. Ha, buna da saygım sonsuz bu arada. Ama buradaki benim söylediğim onları getirenlere değil.
Gerçekten ona mahkum olan organizatörler büyük sıkıntı. Çünkü bundan çarkların dönebileceğini veyahut da vizyonları genişletebileceklerini veyahut da o ortamda bir değer katabileceklerini düşünüyorlar. Hayır arkadaşım, maalesef ki değil. Mesela bu sene benim Türkiye'de müthiş bir projem vardı. Hatta iki kişiyi getirecektim. Maalesef ki bu iki kişi getirme planım benim tarafımdan suya düşmedi. Müthiş vizyonerlerin e, çıkarımları doğrultusunda ufukları yetmediği için olmadı diyebilirim. Ama yapacak bir şey yok. Dünyada iş devam ediyor. Devam da edecek. Yani bunun bir duru yok. Sporcular gelişiyor. Sporcuların etkinliklere gitmesi gerekiyor. Onların yönetilmesi gerekiyor. Onlarla beraber iş ortaklıklarının yapılması gerekiyor. Türkiye'de maalesef ki insanlar üç kuruşun peşine düştüğü sürece birileri onların üzerinden çok güzel bir rant sağlarken maalesef ki genel itibariyle Türkiye hiçbir şey kazanamayacak. Bu ne demek? Bu şu demek. Kimse üstüne alınmasın şu lafımda. Kimisi protein tozu satarak, birilerine sponsor olarak hiç koklatmadan, değer bile katmadan insanları sadece Instagram reklamları üzerinden bir P R sağlama peşinde. Kimileri bunu ilaç üzerinden yapıyor. Arkadaşlar bu şekilde ülke gelişmez. Bu şekilde rantçılar gelişir. Rantçılar kim? Supplementçiler, ilaççılar ki genel olarak ilaççılar <laughs> gelişir. Ama Türkiye'deki spor gelişmez. Maalesef ki gelişmez. Bana her gün elli altmış kişi yazıyor minimum. Ne diyorlar biliyor musunuz? Hocam kalkmıyor. Hocam bende bir problem var. Hiçbir şey doğru gitmiyor. Ne yapmak lazım? Allah'a şükür bu sebepten dolayı bizim işlerimizde kötü mü? Hayır değil. O da apayrı bir konu. Ama sizlere tavsiyem. Bunu yapmayın. Bu şekilde bu işi götürmeyin. Çünkü bu kısır döngü. Çünkü bir yerden sonra insanlar ya bu işi komple bırakacak ya da hiç bulaşmıyor. Ulan ne nefes nefese kaldım. Oh. Evet zaten bir yirmi dakika yürüyorum. Ondan sonra salonda kardiyo çıtırdan üstümü değiştirerek devam ediyorum. Ondan sonra çıtır bir idman. Sonra istirahat. Bugün cuma. Cuma. Artık dinlenmek lazım. Ya bu hafta yine çok koşuşturdum. İnanılmaz <laughs> dinlenmek istiyorum. Uyumak istiyorum. Hatta mümkünse oyun oynamak istiyorum. Arkadaş, gününün büyük bölümü bilgisayar başına geçirip hiç oyun oynayamamak var ya. Büyük rezillik. Dün can sıkıntısından, can sıkıntısından Counter Strike'e girdim. C S ikiye bu arada. Of, orada güzel bir maç attım. Ama böyle mal gibiydim yani. O da kafa dağıtayım diye. Abi Skype ötmeye başladı. Çıktım. Bir başladı sabah. Sabahın köründe.
Kafa dağılması. Saat işte görmüş olduğunuz üzere kaç oldu. Neyse. Derdimi anlatmak istedim. Dünya durumundan biraz bahsetmek istedim. Biraz da bu iş rutinin bir nebze de olsa ne olduğunu vurgulamak istedim. Hadi bakalım. Herkese kolay gelsin. İyi istirahatler dilerim. Sporu aksatmayın. Kolay gelsin.